Arkadaşlar merhabalar. Trigonometride toplam fark formülleri ve yarım açı ya da yeni adıyla iki kat açı formülleriyle birlikteyiz. Toplam fark formülleri iki açının toplamının trigonometrik değerler açısından karşılığı nedir? Onlara bakacağız. Önce sinüsle başlayalım. A artı B açısının sinüs değeri ile A eksi B açısının sinüs değeri neye eşittir? Şimdi sinüs fonksiyonu arkadaşlar bencil değildir, paylaşımcıdır. Yani bir sinüs, bir kosinüs, bir sinüs, bir kosinüs diye devam eder ve ters de değildir. İşaret neyse aradaki onu korumaya devam eder. Yani sin A dediğimiz zaman kosinüse sıra sende der. Sonra aradaki işaret aynen korumaya devam ederiz. Sinüs B çarpı kosinüs A. Benzer şekilde sinüs A eksi B de sinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs B çarpı kosinüs A olarak ifade edilebilir. Peki sinüs bencil değilse kosinüs o zaman bencil. Kosinüs tam tersi ve terstir de. Kosinüs A artı B ifadesi ve kosinüs A eksi B ifadesini açacak olursak bunu da farklı bir kalemle yazayım. Şimdi kosinüs bencildir. Önce ben sonra sinüs gelsin der. Ve aradaki işaret de terstir. Ters işaretli olacak. Kosinüs A çarpı kosinüs B artıysa eksi burası sinüs A çarpı sinüs B. Benzer şekilde bunu da yazalım. Kosinüs A çarpı kosinüs B artı, bakın eksi ise artıya dönüştü. Sinüs A çarpı sinüs B. Peki sinüs kosinüs vardı, tanjant kotanjant olmaz mı? Onlara da bakalım. Tanjant A artı B ve tanjant A eksi B'yi yazalım. Kotanjantı tanjanta göre dönüştüreceğiz. Eşittir. Tanjant A artı B'de tanjant A artı tanjant B. Yani dağılım özelliği yapar gibi bölü 1 eksi bunları çarpıyoruz. Tanjant A çarpı tanjant B. Peki A eksi B'lisi aynı şekilde artı işareti yukarı gelmişti. Burada eksi işareti yukarı gelecek. Tanjant A eksi tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B. Peki kotanjant nasıl yapacağız? Kotanjant tanjantın tersi olduğu için kotanjant A artı B'yi sorduğunda tanjantı bulup ters çevireceğiz. Yani 1 bölü tanjant A artı B'den. Benzer şekilde kotanjant A eksi B'yi sorarsa da 1 bölü tanjant A eksi B'yi bulup hemen tersini çevirip işlemi alacağız. Örneklerine bakalım arkadaşlar. Bunları kullandıkça hafızanıza yerleşecek. Yani direkt kuru ezber yapmaya çalışmayalım. Kullandıkça zaten otomatik olarak zihnimize yerleşecektir. Birinci sorumuz sinüs 47 kosinüs 13. Kosinüs 47 sinüs 13. Görüldüğü üzere bakın sinüs kosinüs kosinüs sinüs diye. Yani bir sinüsten bir kosinüsten gittiğine göre bunu anlıyorum ki sinüs açılımı. Aradaki işaret artı olduğuna göre sinüs artı açılımı eşittir.
Sin 47 artı 13 bölü kos kos sin sin geldiğine göre demek ki bu kosinüs açılımı. Aradaki işaret eksi olduğuna göre kosinüs tersti. Demek kosinüs artı açılımı. Kosinüs artı yaparsak 32 artı 13. Şimdi sinüs 47 artı 13 ne yapar? Sinüs 60. Bölü kosinüs 32 artı 13 kosinüs 45. Bu değerler ne olduğunu biliyoruz biz. Sinüs 60 neye eşit? Kök 3 bölü 2. Sinüs 45 neye eşit? Kök 2 bölü 2. Ters çevir çarparsak kök 3 bölü 2 çarpı 2 bölü kök 2. İkiler gitti. Payda eşitlerseniz ne olur? Kök 2 ile kök 6 bölü 2 olacaktır. Arkadaşlar zor bir konu değil. Sadece birazcık kuralları uygulamasını iyi bilirsek, işlem hatası yapmazsak sıkıntı yaşamayız. Bakın burada kosinüs 2x, kosinüs x. Sinüs 2x, sinüs x. Sanki kos kos sin sin. Yani kosinüs açılımı yapılmış gibi. Şu ifadeyi karşıya atalım biz. Kos 2x çarpı kosinüs x artı sin 2x çarpı sinüs x ifadesi olur ki bu da kosinüs aradaki işaret artı olduğuna göre 2x eksi x'in açılımı yani kosinüs x neye eşitmiş? 1 bölü 3. Kosinüs x 1 bölü 3 olduğuna göre diğerler nasıl ulaşıyoruz? Dik üçgen çizerek dik üçgenini çiziyorum. X 90 derece yazıyorum. Şimdi 1 komşu kenar, 3 hipotenüs. Dolayısıyla Pisagor'dan burası 2 kök 2 olduğuna göre tanjant x ne olur? Eşittir. Karşı bölü komşu 2 kök 2 değerine ulaşmış oluruz arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. Tanjant 75 kaçtır demiş. Şimdi tanjant 75'i bulabilmemiz için bildiğimiz değerler üzerinden yürümemiz lazım. Tanjant 75'i veren bildiğimiz değerler 45 artı 30 diyebiliriz. Peki tanjant açılımı neydi? Tanjant 45 artı tanjant 30 bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant 30. Şimdi tanjant 45 1, tanjant 30 kök 3 değil 1 bölü kök 3 bölü 1 eksi tanjant 45 1, tanjant 30 1 bölü kök 3 olur. Buradan payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Payda eşitlersek <clears throat> kök 3 artı 1 bölü kök 3 bölü kök 3 eksi 1 bölü kök 3. Kök 3'ler sadeleşir. Kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi 1 değeri gelir ki bunda eşlenik yaparsak kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1 çarparsanız kök 3 artı 1'in karesidir. Artı 2 kök 3 artı 1 bölü paydamız ne gelir? 2. Yani 4 artı 2 kök 3 bölü 2. 2 parantezini alırsanız 2 artı kök 3 ifadesi çıkar arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz sinüs 4x bölü kosinüs 2x, kosinüs 4x bölü sinüs 2x. Payda eşitleyelim, sanki öyle gözüküyor. Sin 2x ile bunda cos 2x ile genişletirsek sinüs 4x çarpı sinüs 2x artı kosinüs 4x çarpı kosinüs 2x bölü sinüs 2x çarpı kosinüs 2x yazalım bakalım ne çıkacak. Şimdi sin sin cos cos açılımı bize neyi hatırlatıyor? Kosinüs açılımını hatırlatıyor. Kosinüs 4x aradaki işaret artı olduğuna göre eksi olacak. Sinüs 2x sinüs 2x çarpı kosinüs 2x dersek bakın burası 2x yapar. Kosinüs 2x ile gider. 1 bölü sinüs neydi? Kosekant 2x ifadesine ulaşmış oluruz. Evet, biraz da geometrik şekiller üzerinde işlemler yapalım. Orada da görelim. Çünkü sorularımızda bazen üniversite sınavında çıkıyor. Geometrik şekiller üzerine toplam fark formüllerinin uygulaması çıkıyor. Bakın burada bir ikizkenar yamuk var. İkizkenar yamuğun alt tabanı 20, üst tabanı 8 ve yan kenarları 10 olduğuna göre ikizkenar yamukta anahtar nokta neydi? Üst kenarın uç noktalarından dikler çizdiğimiz zaman tabanı iki eşit parçaya bölerdi. O zaman buradan çizmiş gibi yapalım. Burası 8 olacak. 20'den 8 çıktı. 12. 2'ye bölersek 6 6 olur. Yani bu kenarımız 6, bu kenarımız 6 olur. Dolayısıyla 6, 8, 10 üçgeni çıkar. Şimdi x'in olduğu yere bir kısmına A, bir kısmına B dersek aslında bize tanjant x'i sorarken tanjant A artı B'yi sormuş demektir. Tanjant A artı B de tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B ifadesiyle bulabiliriz. Şimdi buradan bize tanjant A değeri ve tanjant B değeri lazım. Tanjant A karşı bölü komşu 6 bölü 8 3 bölü 4. Tanjant B neye eşit? B'nin üçgeni burada. Karşısı 14 bölü 8. O da 7 bölü 4 olur. Yerine yazalım. Tanjant A 3 bölü 4 artı tanjant B 7 bölü 4 bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 7 bölü 4. Toplarsak 10 bölü 4 bölü 3 kere 7 21 16 1 eksi 21 bölü 16. Peki işlem yaparsak ne olur? 10 bölü 4 bölü 16 21 çıkarsak eksi 5 bölü 16. Ters çevirip çarparsak eşittir 10 bölü 4 çarpı eksi 16 bölü 5. Bunlar sadeleşti 2. Bunlar sadeleşti 4 eşittir eksi 8 değerine ulaşmış oluruz arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza.
Bir kare var. Benzer bir üniversite sınav sorusu vardı, daha önce çıkmıştı. Karemizin bir kenarı 12 birim. 7 5 daha 12 santimetre olur. 5 12 olduğuna göre burası 13'tür. Bize neyi sormuş? X'i sormuş. Şimdi X'i bulabilmemiz için şu tamamının karenin köşegeni 45 olduğuna göre bu kısımda Y diyelim. X ile Y'nin toplamı 45 derece olur. O zaman X açısı 45 eksi Y'dir. Buradan neye ulaşırım ben? Tanjant X yerine tanjant 45 eksi Y'yi bulsam aynı şey. Tan 45 eksi tan Y bölü 1 artı tan 45 çarpı tan Y ifadesi benim istediğim sonuca ulaştırır. Tanjant 45 1. Tanjant Y değeri hemen şu tanjant Y'nin üçgeninden tanjantını yazarsam 5 bölü karşısı 5 komşusu 12. 1 eksi 5 bölü 12 bölü 1 artı 1 çarpı 5 bölü 12. İşlem yaparsak 7 bölü 12. Burası 5 bölü 12 yapar. 1 ile toplarsam 17 bölü 12. 12'ler sadeleşeceğinden 7 bölü 17 değerine ulaşmış oluruz. 7. sorumuza bakalım. Alfa açısının neyini sormuş bir tanjantını. Ne vermiş? AB AD'nin iki katıymış. Yani ben buraya AD'ye K dersem AB 2K olacak. Dolayısıyla her bir eşit kenara K demem gerekiyor. AE eşittir BE olduğuna göre onlara K dedik. Şimdi biz alfa açısını değerini bulabileceğimiz iki açının toplamı ya da farkı şeklinde yazabilir miyiz? Hemen bakıyorum. Şuraya ben x dersem x'in değerlerini şuradan bulabilirim ki zaten k k olduğuna göre x 45. Burası y dersek iki iç bir dıştan alfa eşittir x artı y'dir. İki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. O zaman tanjant alfa yerine tanjant x artı y'yi bulmak mümkün. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Şimdi tanjant x neye eşit? X'in dik üçgeni burada. Karşı k, komşu k. Tanjant x eşittir k bölü k. O da eşittir 1. Tanjant y eşittir neye? Y'nin dik üçgeni bakın burada. Burası k. Karşımızda k var. Komşumuzda 2k var. Sadeleştirdik. 1 bölü 2. Yerine yazıyorum. 1 artı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1'i topladım. 3 bölü 2. 1'den 1 bölü 2 çıkardım. 1 bölü 2. Bölersek ters çevirip çarptığımız zaman 2'ler sadeleşir. Cevabımız 3 olarak bulunur arkadaşlar. Geçelim diğer 8. sorumuz.
Bu da şekilli bir soru. <clears throat> Bir dik üçgen verilmiş 3, 5. Bir dik üçgen verilmiş 1, 3. Bize tanjant teta'yı sormuş. Şimdi arkadaşlar teta burada, üçgenlerimiz burada. Sanki şu iki açının toplamından yürüyeceğiz. X ile y'nin toplamı bize teta'yı verir. Teta eşittir x artı y açısı olduğu için tanjant teta demek tanjant x artı y demektir. O da tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y ifadesinden ED'nin 4 olduğunu, 3, 4, 5 üçgen olduğunu görebiliriz. Tanjant x ne olur buradan? Karşı bölü komşudan 3 bölü 1 3. Tanjant y 4 bölü 3. 1 eksi 3 çarpı 4 bölü 3. 3 kere 3 9, 13 bölü 3 bölü sadeleşti eksi 3. Ters çevirip çarparsak eksi 13 bölü 9 değerine ulaşırız sevgili arkadaşlar. Şimdi toplam fark formülleri yapacaklarımız bu kadar. İki kat açı ve yarım açı formülleri dediğimiz toplam fark formüllerinin çok farklı bir şey değil. Oradan türetilen formüller pratiklik sağlıyor. Şimdi bir tanesinin çıkış yolunu ben söyleyeceğim size. Gerisi benzer şekilde türetilebilir. Sinüs A artı B demiştik. Neydi? Sin A çarpı cos B demiştik. Artı sin B çarpı cos A demiştik. Şimdi burada arkadaşlar B yerine A alırsak, B gördüğümüz açının yerine A alırsak, bakın burada hep A yazıyorum. Ne eşit oldu? Sin 2A eşittir sin A çarpı cos A artı sin A çarpı cos A. Bakın sin A cos A, sin A cos A aynısı olduğu için sin 2A yerine ben bir tane burada, bir tane burada 2 sin A cos A. İşte bu sinüsün iki kat açı formülü olarak karşımıza çıkar. Diğerleri de benzer şekilde yazılabilir. Onları ben nereden çıkarıldığını yazmayacağım. Doğrudan formüllerini yazacağım. Kosinüs 2A neye eşittir? Cos kare A eksi sin kare A. Ya da sonuçta biz cos karenin sin kareye toplamının 1 olduğunu biliyoruz. Cos kareyi yalnız bırakırsam 1 eksi sin karedir. Sin kareyi yalnız bırakırsam 1 eksi cos karedir. Şimdi burada cos kare yerine 1 eksi sin kare yazarsam 1 eksi sin kare, 1 eksi sin kare de burada 1 eksi 2 sin kare A olarak yazabilirim. Ya da sin kare yerine 1 eksi cos kare yazarsam 2 cos kare A eksi 1 olarak söyleyebiliriz. Kosinüsün demek ki 3 tane açılımı var. Bu 3 açılımdan hangisi soru için gerekiyorsa, hangisi kolaylık sağlıyorsa onu kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Peki tanjant 2A ne olur? B yerine A yazdığımızı düşünün. 2 tane tanjant A bölü 1 eksi tanjant kare A. Kotanjant 2A'yı sorarsa karşımıza kotanjant 2A da gelebilir. O da neye eşit? 1 bölü tanjant 2A. Yani tanjantı bulup ters çevirerek kotanjant 2A'ya da ulaşmış oluruz. Şimdi örnekler üzerine gidelim.
Sinüs 30, sinüs 15. Bariz bir iki kat olduğu gözüküyor. Zaten bu tarz sorularda biz hep iki kat yakalamaya çalışırız. Bakın 30 2 çarpı 15'tir. Dolayısıyla sinüs 2x'in açılımı 2 çarpı sin 15 çarpı cos 15 bölü sin 15. Sin 15'ler gider. 2 cos 15 cevabına ulaşmış oluruz. Kosinüs 2x değeri verilmiş. Sin kare x. O zaman ben demiştim az önce hangisi sorum için gerekiyorsa onun üzerine gitmem lazım. Dolayısıyla kosinüsün sinüslü açılımı kosinüs 2x eşittir 1 eksi 2 sin kare x ifadesini kullanmamız gerekiyor. 4 bölü 5 eşittir 1 eksi 2 sin kare x. Şimdi bunu karşıya atalım. 4 bölü 5'ten çıkaralım. Eksi 1 bölü 5 eşittir eksi 2 sin kare x. Her iki tarafı eksi 2'ye bölersek eksi 1 bölü 5 bölü eksi 2 eşittir sin kare x. Ters çevir çarparsak 1 bölü 10 eşittir arkadaşlar sin kare x ifadesine ulaşmış oluruz. Sıradaki sorumuz parantez kare açılımı yapmak gerekiyor. Parantez karenin açılımını nasıl yapıyoruz? Birincinin karesi çarpımların iki katı, ikincinin karesi. Sin kare 75 artı 2 sin 75 çarpı cos 75 artı cos kare 75 bölü. Şimdi 1 eksi 2 cos kare diye bir ifademiz yoktu. Ne vardı? 2 cos kare x eksi 1 vardı. Demek eksi parantezi almamız gerekiyor. Cos kare 75 eksi 1. Yukarıdaki ifade sin kare artı cos kare 1 eşit. 2 sin 75 cos 75. 2 sin x cos x açılımı. Dolayısıyla bu sin 2 çarpı 75'in açılımı bölü 2 cos kare 75 eksi 1. 2 cos kare x eksi 1 neye eşitti? Kosinüs 2 çarpı x. Dolayısıyla kosinüs 2 çarpı 75 eksi unutmuyoruz. Eşittir. 1 artı sin 150 bölü eksi cos 150. Şimdi sin 150 ikinci bölgede bir açı. Sinüs değeri artıdır burada. 180'e kaç lazım? 30. Dolayısıyla 1 artı sin 30'dur bu. Kosinüs 150 ikinci bölgede eksi bir açı. Bir de önünde eksi var, artı yapacak. 180'e kaç lazım? 30. Kosinüs 30 olur. 1 artı 1 bölü 2 bölü kosinüs 30 kök 3 bölü 2. 3 bölü 2 bölü kök 3 bölü 2. Ters çevirip çarparsak 3 bölü 2 çarpı 2 bölü kök 3. Bunlar sadeleşir. Kök 3 ile genişlettiğimiz zaman 3 kök 3 bölü 3. 3'leri sadeleşir. Cevabımız kök 3 olarak karşımıza çıkar.
12. sorumuzda 1 artı kosinüs 2x bölü 1 eksi sinüs x 1 artı sinüs x'in paydadaki ifade direkt dikkatimizi çekmesi lazım. 2 kare farkı. 1 eksi sin 1 artı sin ne yapar? 1 eksi sin kare x. Şimdi yukarıda arkadaşlar kosinüs 2x'in yanında 1 varsa bu 1'i nasıl yok ederim diye düşünüyorum. O 1'i ben nasıl yok ederim? Kosinüsün uygun açılımı yaparak buradaki 1'i yok edecek eksi 1 getirerek yani 2 kos kare x eksi 1 yazarsam birler sadeleşir. 2 kos kare x olarak düzenleriz. 1 eksi sin kare de zaten biliyorum nedir? Kos karedir. Kos kare olduğuna göre eşittir 2 kos kare x bölü kos kare x. Bunlar sadeleşti. Cevabımız 2 olarak karşımıza çıkar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Kosinüs 6 eşittir m ise kosinüs 6 değeri m'ye eşitse sinüs 12, kosinüs 12, kosinüs 24, kosinüs 48'in çarpımı neye eşittir? Şimdi burada arkadaşlar sanki sinüs açılımı yapılmış ama bazı şeyler eksik. O zaman biz eksikleri tamamlayalım. Burada 2 olması lazım ki sinüs 2 çarpı sinüs kosinüs ifadesi yan yana gelsin. Ama bir ifadeyi bir şeyle çarptığımız zaman aynı sayıya bölmezsek sonuç değişmiş olur. Biz buna diyelim ki x olsun. O zaman karşı tarafı da 2 ile çarpmamız lazım. 2x neye eşit olur? Şu ifade sinüs 2x'in açılımı. Yani sinüs 2 çarpı 12 24 çarpı cos 24 çarpı cos 48. Sin 24 cos 24 var ama bir şey eksik. Ne eksik? 2 eksik. O zaman her iki tarafı 2 ile çarpıyorum. 4x eşittir 2 sin 24 cos 24 sinüs 48 yapar. Kosinüs 48. Yine bakın benzer şeyi elde ettim ama bir 2 daha eksik. 2 ile her iki tarafı çarpıyorum. 8x eşittir sinüs 96. Sinüs 96 ikinci bölgedir. İkinci bölgede işaretimiz artı. 90'dan 6 fazla olduğu için kosinüs 6'ya eşit. Kosinüs 6 neye eşitti? M. 8x m'ye eşitse x eşittir m bölü 8 ifadesine ulaşmış oluruz. Şimdi sıradaki sorumuz. Tanjant 2 arc sinüs 3 bölü 5. Şimdi arc gördüğümüz zaman buna x dersek arc sinüs 3 bölü 5 eşittir x ise sinüs x eşittir 3 bölü 5 olacaktır. Bizlere ne istemiş? Tanjant x dersek arc sinüs 3 bölü 5'e 2x'i. Tanjant 2x'in açılımı neydi? 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x. Sinüs belli ise diğer ifadeye ulaşmak nasıldı? Kolaydı. Şöyle dik üçgen çiziyoruz. 3 bölü 5 dediğine göre karşımız 3, hipotenüs 5, 3, 4, 5 üçgeni. Tanjant 3 bölü 4. 2 çarpı 3 bölü 4. 1 eksi 3 bölü 4'ün karesi.
2 çarpı 3 bölü 4. 2'ler sadeleşsin. 3 bölü 2. 1 eksi 9 bölü 16. 3 bölü 2 bölü 9 bölü 16. 16 kere 1 16. 9 çıkarırsam 7 bölü 16 olur. Ters çevirip çarparsam 3 bölü 2 çarpı 16 bölü 7. Sadeleşti 8. 3 kere 8 24 bölü 7'ye ulaşmış olurum arkadaşlar. Evet, bir de şekilli soru çözelim. Geçen seneki AYT sorusunda ve bir önceki senede böyle şekilli sorular soruyorlar. Bir kenarın bir açının trigonometrik değeri cinsinden eşiti nedir diye sorular karşımıza geliyor. Şimdi burada soruyu okuyalım. ABC bir dik üçgen. AB dik demiş. AB dik AD. Evet, burası 90. AB paralel DC olduğuna göre paralellik varsa o zaman burası 90'dır. 90'ı yazdım. AB 8 demiş. AB kenarımız 8. ABC x'miş. Şimdi buradan ne istiyor benden? AD kenarını. 8'den x'e doğrudan atlayamam. Önce AC kenarına geçmem lazım. AC kenarından da AD kenarına geçmemiz lazım. O zaman biz buraya ne diyelim? X ifadesi denilmiş. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. Şimdi X, B ve 8'i ilgilendiren bir trigonometrik oran. Şimdi X'e göre B karşıdır. 8 hipotenüstür. Dolayısıyla sin x eşittir B bölü 8. İçler dışlardan B eşittir 8 çarpı sin x. Evet, B'yi atladım. Şimdi B'den de A'ya geçeceğim. X dedik, buraya Y dersek. X ile Y'nin toplamı 90'dır. X artı Y eşittir 90. Burası 90 olduğuna göre bu açıda X'tir. Dolayısıyla bakın X'i taşıdım. A ve B. X'in komşusu ve hipotenüs bu üçgene göre. Kosinüs X eşittir A bölü B. Şimdi buradan ben içler dışlar çarpımı yapayım. A eşittir B çarpı kosinüs X. B'yi 8 sin X bulmuştum. 8 çarpı sin X çarpı cos X. Sin X cos X yan yana gelmişse hemen sinüs açılımı aklıma geliyordu ama ne vardı? 2 lazım. 2'yi 8'den ayırdık. Şu ifade sinüs 2x'tir. 4 çarpı sinüs 2x değerine ulaşmış oluruz. Arkadaşlar trigonometrinin toplam fark ve iki kat açı formülleri bu kadar. Bunun üzerine soru çözmek lazım. Soru çözerseniz üniversite sınavında çıkma ihtimali de yüksek bir konu. Dolayısıyla rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir konu olduğu için üzerinize düşen birkaç tane soru çözmek, birkaç tane test çözmek ve özellikleri iyi öğrenmek. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.